Nasıl yaptınız? Ben sabaha kadar uyuyamadım tabii melediğini duyunca akşam. <laughs> Çok çok mutlu olduk çıkınca.
Sonra ne yaptı?
Ama kendileri çok zayıf olmuş kalmış.
Mikrofon açık mı? Şey, ee...
Bunları evlatlarım gibi seviyorum ben. Ben bunları çok seviyorum. <laughs> Adam satıcı sattırmıyorum ben de. <laughs> Doğurmuş, annesi ölmüş. Ben kızım enkaz altında kalıp da onu çıkartmaya gittiydik. Onu da çıkartamadık.
Yani özel.
Bakıyorum oğlum, şimdi emziriyorum.
Ayrıca özel.
Öbürleri arttırıyor, onlara da emziriyorum. Birinin kuzusu içeride kaldı, onu emziriyor şimdi bunu. Çadıra kadar gitti. Nazlıcan Nazlı. Nazlı. Nazlıcan.
Kuzu meleyince içeriden ses geldi. Biz de birliğe haber verdik. Akşamdan geldi arkadaşlar sağ olsunlar. E, baktılar, incelediler işte. Evde az hasarlı geçiyor diye dokunamadılar. İşte dün valiye çıktık. Validen izin aldık. Jandarma geldi, tutanak tuttu. Ondan sonra makine ayarladılar sağ olsunlar. Dün altı tanesini çıkarttım. Kendim çıkarttım hepsini. Bir tanesi e, ayakta değil ama sadece nefes alıyordu. Veteriner arkadaşlar işte serum falan taktılar. O yaşamadı. Ama diğer beş tanesi yaşıyor çok şükür. Bir tanesinin bilekten kırık var. O da iyi olur inşallah. Öyle abi. Allah kimseye yaşatmasın bu acıyı. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
İnşallah inek de verirler bana geri yerini. Gücüm yetip de almam, alamam.
Bir mutlu olmayız mı ya? Burada bir can ya. Bir can kurtarıyorsun. Yani o duyguyu yaşamak. Ya dün keşke dün gelseydiniz, o anı çekseydiniz. Yani o daha bir başka bir şeydi. Çok güzeldi. O an çıkıyor hayvanlar, yani onun mutluluğu, işte yaşayan meliyor sesi geliyor böyle. Hepsi bir umut işte.
altı yüz saat. Kuzularımı da böyle saklıyordum.
Serim taktılar. Dedim, nasıl yaptın? Korktun mu? Korktun mu? Enkaz altında korktular Allah. Evet, bildir.
Kulübe var ya bak kulübe. Su kulübesi var. Orası oradan ötesi. Aşağı.
Rezilliğimizi mi çekiyorsun oğlum?